Herkese merhabalar, Pinanin Tarifhanesi'ne hoş geldiniz. Bugün hanemde sizlerle beraber bayatlamış ekmekleri değerlendiriyoruz. Bunun için bir adet bayatlamış ekmeğimi ince ince dilimler halinde doğruyorum. Daha sonra önüme iki ayrı kap alıyorum ve üçer adet yumurtayı bu kaplara kırıyorum. Yani toplamda 6 yumurta kullandım. Ben yumurtalarım çok küçük olduğu için sizler dilerseniz ikişer tane kullanabilirsiniz. Yumurtalarımı kırdım, kaplarımdan birine bir yemek kaşığı toz şeker ekleyip iyice çırptıktan sonra bir kenara alıyorum. Daha sonra diğer yumurta kırdığım kabı önüme alıyorum. Üzerine bir diş sarımsak rendeliyorum. Bir çay kaşığı kekik, bir yarım çay kaşığı kadar pul biber ve bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip iyice çırpıyorum. Ve onu da bir kenara kaldırıp uygun bir tavaya bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ve bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekleyip iyice ikisini kızdırıyorum. Daha sonra ekmeklerimi hazırlamış olduğum bu soslardan tatlı olana bulayıp tavaya alıyorum ve sağlı sollu güzelce kızarttıktan sonra tavadan alıyorum. Sonra diğer ekmeğim için, baharatlı ekmeğim için de aynı işlemi uyguluyorum. Güzelce sosa buluyorum, tavaya koyuyorum ve bir tarafı kızardıktan sonra çevirip diğer tarafını da güzelce kızarttıktan sonra onu da tavadan alıp uygun bir servis kabına aktarıyorum. Şiddetle tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor ve kahvaltı için de alternatif oluyor. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.